T G R T Haber'in af ile ilgili haberi. Çok zor bir konu diye başlıyor. Gerçekten cümlelerimi daha önceki yayında olduğu gibi seçerek ve kimseyi kırmadan hassas insanları incitmeden kurmam lazım. Bıçak sırtı bir denge genel af meselesi ya da denetimli serbestliğin genişletilmesi ya da biliyorsunuz dışarıya çıkma, af yani ceza yasasında infaz kanununda değişiklikler çok zor bir konu. Şimdi A K P ve M H P'nin çalışmasına bakıyor, oradan gelecek teklif bekleniyor. Devlet Bey son şeklini veriyor. Ciddi bir hazırlık var M H P'de. Peki içindeki cümleleri hakim miyiz? Daha bilmiyoruz. Kemal Bey o tweet'i attı ve ilginçtir. Kılıçdaroğlu'nu fevkalade sert eleştirir değil mi? Hem Bahçeli hem Erdoğan bu kez onlara elini uzattı. Ve af konusunda gelin birlikte çözelim dedi. O zaman işin içine İYİ Parti'yi H D P'yi de koyduğumuz zaman geniş bir konsensüs uzlaşı var, Kılıçdaroğlu da birlikte çözelim dedi. Şimdi o mesajı bir okumak istedim size. Kılıçdaroğlu'nun tweet'i af konusunda titizlikle yöneltilmiş bir bir düzenlemeyi iktidar ile konuşmaya hazırız. Görüyoruz beceremiyorlar. Hani bir türlü tasarı çıkmıyor ortaya. Bunu da beceriksiz olarak niteliyor. Birlikte çözebiliriz. Ancak bu af sadece belli başlı suçları kapsayacak. Terör, taciz, tecavüz ve benzeri suçlar kapsam dışı kalacak kader mahkumlarına yönelik olacaktır. Çok dikkatli konuşmak lazım. Bir saldırıya, bir hırsızlığa, bir acı olayı yaşamış ya da muzdarip olan insanları yaralamamak lazım. Türkiye'de bu kadar çok af çıkarsa kim cezasını çekecek? Canı yanan insanlar sessiz mi kalacak? Birileri hep suç işleyip dışarı mı çıkacak? Biliyorsunuz genel af üzerinden yirmi üç ila yirmi dört yıl geçti. Rahşan Ecevit affıydı. Arada infaz yasasında düzenlemeler de çıktı. Ama şunu söylememe izin verin. Pandemi virüs nedeniyle çok sayıda açık cezaevinden kalanlar da izinli çıktı. Ve hala aramızdalar. Kimsenin suça bulaşmadığını da gördüğünüzde, beş ila altı eksi yedi yıl cezaevinde kaldığı düşünülürse, af onlar için konuşulmalı. Akşam saatlerinde Ceza ve Tevkif Evleri Genel Müdürlüğü'nden o açıklama geldi. Açık cezaevlerinde hükümlerin izinleri iki ayda bir uzatılıyor. Zaten çok sayıda hükümlü şu anda bizlerle birlikte yaşıyor. Normal hayatta serbestler. Pandemi izni nedeniyle dışarıdalar. O yüzden bu işleri düzgün bir omurgaya oturtmak gerekiyor.
Devlet kendisine karşı işlenen suçları affetmeye yetkilidir. Ya da affedebilir. Kişilerin birbirlerine karşı can yakıcı suçlarını devlet affedemez. Ben mağdursam niye başkasını suç işleyeni affedebilir? Kul hakkı yok mu? Bunların konuşulması, bunların net bir şekilde çerçevenin çizilmesi gerekiyor. Ama bir yandan da cezaevlerinde yer yok. Herkes üst üste, yani iki yüz yetmiş bin kapasite, üç yüz seksen bine yakın tutuklu ve hükümlü var, bu işlerin bir elden geçmesi gerekiyor. Umarım kimseyi yaralamadan bu yayını tamamlamayı başarmışımdır.